129 işçi yanarak öldü.
Atatürkçü Düşünce Derneği Şube Başkanı Necati Bilgetürk, Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte dünyanın birçok gelişmiş ülkesinde bile henüz tartışılmazken Türk kadını için getirilen düzenlemeler konusunda bilgi verdi.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü anısına. Çağdaş kadın Atatürk devrim modeliyle yetişir. Atatürk devrim modeli Kemalizm bir çağdaşlaşma modelidir. Amacı çağı yakalamak, çağı yakalayanlar gibi gelişmektir. Kurtuluş Savaşı'nda emperyalizme karşı savaş ve bağımsızlık sonrasında çağdaşlaşma ve demokrasiye hazırlık yolunda izlenen yöntem Atatürk devrimi modeli gelişme yolunda pek çok ülkeye model olmuştur. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ilki 1 Mayıs 1986 yılında Amerikan işçileri 8 saatlik iş gücü ve diğer talepleri için genel greve gittiler. 3 Mayıs'ta Chicago'da gösteri yapan işçilerin üzerine ateş açıldı. Kadın ve çocuklar dahil yüzlerce işçi öldü. 1857 yılında New York kentinde bir fabrikada yürütülen grev sırasında polisler işçilere saldırdı. İşçiler savunmak için fabrika kapılarını kilitlediler. Ancak fabrikada yangın çıkınca polis barikatlarını aşamayan çoğu kadın 129 işçi yanarak öldü. Bu acı günün anısı 8 Mart Dünya Kadınlar Günü olarak kabul edildi. Birçok geri kalmış ülkede olduğu gibi Türkiye'de çocuk gelin, çocuk anne, çocuk işçi kavramı alabildiğine var. Ülkemizde her 100 kadından 80'inin mülkü yok. 41'i ücretli ve maaşlı, sadece biri işveren. Bir toplum, bir millet, erkek ve kadın denilen iki cins insandan meydana gelir. Mümkün müdür ki bir toplumun yarısı topraklara zincirlerle bağlı kaldıkça diğer yarısı göklere yükselebilsin diyen Mustafa Kemal Atatürk gerçekleri uzaklarda aramayacağımızı net bir şekilde göstermiştir. Kız çocuklarının eğitim alabilmeleri için kampanyaların düzenlenmediği yarınlar dileğiyle 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüzün anısını yaşıyoruz.